Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri. İstek üzerine hazırladığımız Valyrian Çeliği kılıçları ile ilgili videomuza hoş geldiniz. Görünüşe göre Buz ve Ateşin Şarkısı serisi ve Game of Thrones dizisindeki en büyük tehditlerden birisi ölü ordularıyla beraber duvara saldıran ve hiç bitmeyecek bir akşam getirecek olan Akgezenler ya da diğer adıyla diğerleri. Akgezenler gerçekten çok güçlüler ve büyük güçleri var. Ancak sadece bunlar da değil. Bir de silahları çeliği paramparça ediyor. Onlardan birini öldürmenin bilinen iki yolu var. Biri ejder camından yapılma bir silah, diğeri ise Valyrian çeliğinden yapılma bir kılıç. Valyrian çeliği özel bir çeliktir. Bu çelikten yapılan kılıçlar diğerlerine nazaran daha keskin, daha hafif ve daha güçlü olurlar. Yüzlerce yıl önce bu çeliğin üretimi Valyria'da yapılıyordu. Ancak Valyria Kıyameti adı verilen olay gerçekleştiğinde bu çeliğin yapımının sırrı kayboldu. Zaten pahalı olan Valyria çeliği bir daha yapılamayacağı anlaşıldığında paha biçilemez hale geldi. İyice yaklaşan Akgezen tehdidine karşı ya yeniden Valyria çeliği yapılmalı ya da insanlığın elinde bulunan tüm Valyria çeliği kılıçları ve ejderha kayasındaki tüm ejderha camı stoğu kullanılmalı. Valyrian çeliğinin tekrardan nasıl üretileceği hakkındaki teorimizi izlemediyseniz tavsiye ederim. Ancak şimdi şu insanlığın elinde bulunan veya kaybolmuş olan kılıçlara ve nerede olabileceklerine bakalım. Bize Valyrian çeliği lazım dedikten sonra tabii ki de ilk olarak yedinci sezonda inceleneceğini düşündüğüm kılıçla başlayacağım. Yürek Felaketi. Tarly hanesinin büyük Valyrian çeliği kılıcı. Randyll Tarly bu kılıcı ve ailesini aşırı önemseyen birisi. Yürek Felaketi'nin şişman bir korkak olduğunu düşündüğü en büyük oğlu Sam Tarly'e geçmemesi için onun gece nöbetine katılmasını sağladı. Yürek Felaketi'nin uzun bir geçmişi var. Birkaç yüzyıl önce Kral birinci Aenys döneminde Akbaba Kral lakabı verilen bir kanun kaçağının Dorne taraflarında bir bölgenin lordlarını ve Dorne prensesini üst üste mağlup ederek büyüdüğü söylenir. Bu Akbaba Kral, Kral birinci Aenys'e karşı ayaklanır ve otuz binlere yaklaşan ordusu bulunmaktadır. Bazı lordlar birleşir ve onunla savaşırlar. Bu olaya Akbaba Avı adı verilir. Ve avcılık dendiği zaman akla direkt Tarly hanesi gelir çünkü onların simgesi bir avcıdır. Vahşi Sam Tarly adlı bu lord savaşta yürek felaketiyle destansı işler başarmıştır. Şimdi ise yürek felaketi kitapta Westeros'un en büyük askeri dehalarından biri sayılan Randyll Tarly'de bulunmakta. Ama dizide Sam eve yaptığı ziyarette yürek felaketini babasından çaldı ve onu Hisar'a götürdü. Bu kılıç ve oradaki bilgiler ile üstadlar birleştirildiğinde Sam ve üstadların yürek felaketi üzerinde çalışıp Valyrian çeliğinin sırrını keşfedebileceklerini ya da daha fazla kılıç bulabileceklerini düşünüyorum. Cidden izlemediyseniz Valyrian çeliğinin yedinci sezonda oynayacağı Büyük Rol isimli videomuza bakmanızı öneriyorum. Hisar'da ne olacağını ancak tahmin edebiliriz. Ancak kesin olan bir şey var ki Randyll Tarly kılıcını geri isteyecek. Akgezen tehdidi demişken Akgezenlerden birini öldürdüğünü bildiğimiz kılıca, Jon Snow tarafından kullanılan Uzun Pençe'ye geçelim. Uzun Pençe bir piç kılıcı. Piç kılıçları uzun kılıç ile büyük kılıç arasında bir büyüklükte olur. Uzun Pençe, Jeor Mormont tarafından hayatını kurtarması üzerine Jon'a verildi.
Bundan önce Mormont ailesi yüzlerce yıl boyunca bu kılıcı elinde tuttu. Jeor aslında bu kılıcı oğlu Jorah Mormont'a vermişti. Ancak Jorah karısı yüzünden para kazanmak için köle ticareti yapıp Westeros'tan kaçarak ailenin onuruna leke sürdü. Kaçarken kılıcı geride bıraktı ve Jeor da onu Jon'a verdi. yedinci sezonda Jon ve Jorah karşılaşırsa, ki karşılaşacaklar, uzun pençeyi Jon'un elinde gören Jorah'ın tepkisinin ne olacağını çok merak ediyorum. Ancak bir piç kılıcı olması ve beyaz kurt simgesiyle uzun pençe Jon'un kişiliğine çok uyuyor. Jon'un Akgezenlere karşı savaşta önemli bir rol oynayacağı kesin ve uzun pençe belki de Azor Ahai kehanetindeki ışık getiren adlı kılıca dönüşebilir. Bunun hakkındaki videomuzu izlemediyseniz onu da şiddetle tavsiye ediyorum. Diğer önemli kılıç ise Stark ailesinin büyük kılıcı Buz. Buz gerçekten çok ama çok büyük bir kılıç. Savaşta kullanmak için çok büyük olduğundan genelde seremonilerde kullanılıyor ve görkemi sayesinde çok güzel bir etki bırakıyor. Ned Stark bu kılıcı birinci bölümde gece nöbeti görevinden kaçtığını düşündüğü Gerard'ı öldürmek için kullanıyor. Birinci sezonun sonuna doğru da Ilyn Payne tarafından Ned Stark'ın idamında kullanılıyor. Buz Lannister'larda kalıyor. Bir süre kılıca dokunmuyorlar. Çünkü Robb ve Catelyn Ned Stark'ın kemikleriyle beraber buzun da Stark'lara gönderilmesini istiyor. Ancak Kızıl Düğün'den sonra Tywin Lannister bu kılıcı iki daha küçük kılıca dönüştürmeyi seçiyor. Kimse yeniden bir Valyrian çeliği yapmayı bilmese de Tywin'in söylediğine göre üç Qohorlu demirci yeniden işlemeyi biliyor. Ve bunlardan birisi Gendry'nin ustası Tobho Mott. Ki dizide Tywin kılıçların yeniden işlenmesini Tobho Mott'a yaptırıyor. Bunlardan Valyrian çeliğinin rolü videosunda bahsettim. Evet, buz eritilerek daha küçük olan iki kılıca dönüştürülüyor. Tywin bu kılıçlardan birini oğlu Jaime'ye, diğerini de torunu Joffrey'e veriyor. Joffrey kılıcını Dul'un feryadı olarak adlandırırken Jaime çok daha anlamlı bir şey yapıyor ve kılıcına Yeminkar adını koyuyor. Onu Brienne'e veriyor. Hatırlarsanız Jaime Catelyn Stark'a bir yemin etmişti. Serbest bırakılması karşılığında Catelyn'e Sansa'yı ve Arya'yı göndermesi yemini. Kitapta başka yeminler de var ancak dizide bu yemine odaklanıldı. Neyse, Jaime yeminkarı yeminini onun adına tutması için Ned Stark'ın kızını Ned Stark'ın çeliğinin koruması amacıyla Brienne'e verdi. Kılıç aynı zamanda Jaime'nin Brienne'e duyduğu saygıyı temsil ediyor. Kitapta Jaime bölümlerinde ilk başlarda sürekli fahişe diye seslendiği ve içinden de sürekli lanetler okuduğu Brienne'e sonradan duyduğu saygının sembolü olarak Valyrian çeliği bir kılıcı, kahramanlara layık bir kılıcı ona veriyor. Bu arada Joffrey kendi Valyrian çeliğini Tyrion'un ona verdiği kitabı kesmek için ve düğündeki güvercin pastasını parçalamak için kullanıyor. Ardından da ölüyor. Kılıç Joffrey öldükten sonra Tommen'a geçiyor. Ancak dizide Tommen da öldü. Kılıcın geçeceği başka kardeş kalmadı ve fragmanda görüyoruz ki Dul feryadı Jaime'de. Burada da fragman incelemesi videosunda da bahsettiğim gibi bir ima olabileceğini, Cersei'nin dul olduğunu göz önüne alırsak Jaime'nin kullandığı Dul Feryadı isimli kılıcın bir gün Cersei'nin ölümüne sebep olabileceğini düşünebiliriz.
Bunlar dizide ortaya çıkan Valyria çeliği kılıçlar. Ancak hepsi bunlar değil. Yüzlerce olduğu söylense de hikayede adı geçen yaklaşık yirmi tane bulunmakta. Tarihte adı geçen en ünlü kılıç Fatih Aegon'un kullandığı Blackfyre isimli Valyrian çeliğinden yapılma bir piç kılıcı. Aegon çok iyi bir savaşçıydı ve Blackfyre'ı Targaryen hanesini Westeros'un başına geçirip yedi krallığı birleştirdiği savaşlarda kullandı. Blackfyre nesiller boyu Targaryen kralları ve prensleri boyunca geçmişti. Ta ki dördüncü Aegon'un kılıcı meşrulaştırdığı oğlu Daemon'a hediye etmesine kadar. Bazıları kılıcın monarşinin sembolü olduğunu düşündü. Hediye edilen bu kılıç Blackfyre isyanının tohumlarını ekmeye başladı. Blackfyre isyanı sırasında Daemon ellerinde bu kılıçla savaşmaya devam etti ve Kızılçimen Savaşı'nda kral muhafızlarından Sir Gwayne Corbray ile destansı bir düelloda bu kılıcı kullandı. Gwayne'in de Valyrian çeliğinden yapılma Lady Forlorn adında bir kılıcı vardı. Söylenene göre bir saate yakın dövüştüler ve Lady Forlorn ile Blackfyre her çarpıştığında çıkan ses fersahlar ötesinden duyuldu. Sonunda Daemon düelloyu kazandı. Ancak sonrasında üvey kardeşi Bloodraven tarafından öldürüldü. Bloodraven dizide bilinen adıyla Üç Gözlü Kuzgun. Hani şu Bran'e uçacaksın diyen amca. İsyan Daemon öldükten sonra da devam etti. Çünkü dördüncü Aegon Fatih Aegon'un kılıcını bir piçine vermişti. Ve bu kılıç yıllarca kraldan krala geçmişti. Son yüz yıldır kılıcın nerede olduğunu kimse bilmiyor. Bu kılıç kayboldu. Ancak Lady Forlorn Kızılçimen Savaşı'ndan sonra Corbray hanesine döndürüldü. yüz yıl sonra Robert Baratheon'un isyanında Lyn Corbray tarafından kullanıldı. Kral muhafızlarından Prens Lewyn Martell'i bu kılıçla öldürdü. Lyn Corbray şu sıralarda vadide değişik oyunlarda Serçe Parmak tarafından kullanılıyor. Serçe Parmak onu satın aldığını kabul ediyor. Görevi ise Serçe Parmak'tan nefret ettiğini herkese inandırıp ona karşı her komploya katılarak Serçe Parmak'a bilgi vermektir. Ancak şu an biraz ilerledik. Geriye Fatih Aegon'un Westeros'u fethetmeye başladığı zamana dönelim. Çünkü Valyria kıyametinden sonra Targaryenlar tarafından Ejderha Kayası'na getirilen iki kılıç vardı. Birisi önceden bahsettiğimiz Blackfyre. Diğeri ise Visenya Targaryen tarafından kullanılan Valyrian çeliğinden yapılma efsanevi bir kılıç olan Kara Kız Kardeş. Kara Kız Kardeş ince bir kılıç olup kadın eline uygundur. Zaten Valyrian çeliği kılıçların hafif olduğu düşünülürse ince olmasıyla beraber gerçekten de bir kadının rahatlıkla Kara Kız Kardeşi kullanabileceğini görebiliriz. Yıllar içerisinde Kara Kız Kardeş Targaryen hanesi boyunca kullanılmıştır. Prens Daemon Targaryen bu kılıcı Ejderhaların Dansı adı verilen Targaryen İç Savaşı'nda kullanmıştır. Havada ejder sırtında yeğeni tek gözlü Aemond ile yaptığı düelloda Daemon kendi ejderhası üzerinden Aemond'un ejderhasının üzerine zıplayıp kara kız kardeşi Aemond'un sağlam olan gözüne soktu. İki Targaryen ve ejderha da bu düelloda öldü. İşte eğer Game of Thrones bittikten sonra spin-off serisi çekilecekse ejderhaların dansı bu yüzden mükemmel olur. Daemon öldükten sonra kara kız kardeş ejderha şövalyesi olarak alınan Aemon Targaryen'e geçti. Kendisinin şimdiye kadar yaşamış en iyi ve en onurlu şövalye olduğu söylenir. Ejder şövalyesinden sonra kara kız kardeş Brynden Nehir ya da diğer adıyla Kan Kuzgunu, dizi izleyicilerinin bileceği ismiyle Üç Gözlü Kuzgun'a geçti.
Brynden Rivers gece nöbetçilerine katıldı. Lord Kumandan oldu, duvarın kuzeyine gitti ve üç gözlü kuzguna dönüştü. Peki kara kız kardeşe ne oldu? Kılıç Bran'e eğitim verdiği mağarada mıydı? Peki öyleyse Akgezenlere mi geçti? Sanmıyorum. Dizide kara kız kardeş denmese de mağaradan kaçmadan önce Meera'nın bir kılıç aldığı görünüyor. Promo fotoğraflarında da Bran'i çekerken Meera'nın belinde bir kılıç gözüküyor. Bu kılıç Bran ve Meera Winterfell'e giderse onlarla beraber oraya gidecek ve fragmanda gördüğümüz gibi Arya da oraya gidiyor. Valyrian çeliğinden yapılma ve bir kadın eline çok uygun olan kara kız kardeş tam Arya'ya göre ve ismi de uyuyor. İlk sezondaki masum Arya'dan eser yok şimdi. Kılıcın ismi tam anlamıyla Stark ailesindeki kara kız kardeş olan Arya için bir ima barındırıyor olabilir. Kayıp olan diğer bir Valyrian çeliği kılıçsa Lannister hanesinin kılıcı olan Şanlı Kükreyiş'tir. Kaya Kralı ikinci Tom'un kılıçla Valyria'ya yelken açıp bir daha geri dönmediğinden şu anda nerede olduğu bilinmemektedir. Lord Tywin'in en küçük kardeşi Gerion Lannister kılıcı aramak için Valyria'ya yelken açmış ancak geri dönememiştir. Zaten Euron dışında lanetli olduğu düşünülen Valyria kalıntılarına gidip oradan eşyalar toplayıp çıkan kimse yok. Euron demişken gelecek birkaç kılıç demir doğumluların kılıçları. Kızıl Yağmur ve Gece Çöküşü. Hilmar Drum zırhlı bir şövalyeden yalnızca kıvrak zekası ve çomağıyla Kızıl Yağmur'u aldığından beri kılıç Drum hanesine aittir. Bu olaydan sonra Hilmar, Kurnaz Hilmar olarak anılmaya başlamıştır. Gece Çöküşü ise Harlaw hanesinin atalarından kalma bir kılıçtır. Kılıcın şu anki sahibi Harras Harlow'dur ve kendisi Kral Şurası'nda Asha ya da dizi adıyla Yara'yı desteklemiştir. Bu kılıcı Euron Greyjoy'un ele geçireceği üzerine düşünülüyor. Çünkü ismine baktığımızda Euron Greyjoy gibi birisine tam uyuyor. Gece Çöküşü tarihte Demir Ada yağmacısı Kırmızı Kraken adıyla anılan Dalton Greyjoy'dur. Dalton'un üç şeyi sevdiği söylenir. Denizi, kadınları ve Valyrian çeliği kılıcını. Bu kılıçların diziye dahil edilip edilmeyeceğini bilmiyorum. Ancak diziye dahil edilen başka bir Valyrian çeliği eşya ise birinci sezonda Bran'e yapılan suikaste Catspaw adındaki suikastçının kullandığı ejder kemiği kabzalı bıçak. Bu bıçağın kitapta vadide serçe parmakla beraber olduğu düşünülüyor. Ancak Entertainment Weekly dergisinin yayınladığı fotoğrafta Arya'da bulunuyor. yedinci sezonda Arya'nın bu bıçağı nasıl ele geçireceğini merakla bekliyorum. Kitapta bahsi geçen diğer kılıçlarsa Lamentation ya da Ağıt. Royce hanesinin atalarından kalma bir kılıçtır. Ejderhalar dansındaki Ejderha Çukuru saldırısında kaybolmuştur. Orphan Maker ya da Yetim Bırakan. Menzil'in Roxton hanesinin atalarından kalma bir kılıçtır. Bilinen son kullanıcısı Sir John Roxton'dur. Truth ya da Gerçek. Maredudd Rogeri tarafından kullanılan Valyrian çeliği bir kılıçtır. Vigilance ya da İhtiyat. Hightower hanesinin atalarından kalma bir kılıçtır. Son kullanıcısı Lord Ormund Hightower'dır. Celtigar hanesi tarafından Valyrian çeliğinden yapılma bir balta vardır. Caggo adlı Dothrak da Valyrian çeliğinden yapılma bir arak kullanmaktadır. Bu son saydığım Valyrian çeliği kılıçların isimlerinin çevirmesini kendim yaptığım için kitapla tam olarak uyuşmayabilir.
Evet, videomuzun sonuna geldik. İstek videolarınız varsa yorumlarda yazmayı ve beğendiyseniz like atıp diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Ayrıca bahsettiğimiz imalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce de Arya ileride Kara Kız Kardeş adlı kılıcı mı kullanacak? Valar aboneyiz, yani tüm insanlar abone olmalı diyorum ve videonun sonuna geliyorum. Ayrıca kanalımızın kapak fotoğrafını tasarlayan Melih P V P'ye buradan teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.